Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sokakta bisiklet sürüyoruz. Gerçi ben sürmüyorum, ben kameraman. Hadi sür.
Bilal çekil. Kameramacım.
Ya bir git. Lan.
Bu arada burada bizim öğretmen Perihan hocamız. Yani en çok sevdiğimiz
Oğlum arkadaşlar ne yapsın Perihan hocamız ya?
Ne bileyim. Oradan bana selam, bana selamlar olsun Perihan öğretmenime.
<laughs> Belki arkadaşlarımız da izler bu videoyu.
Onlara da selamlar olsun.
<laughs> Çok yavaş git lan biraz.
Bu arada 3 kişi, 2 kişi gibi gösteriyor. Birisi arkadan sürüyor.
Evet.
Yine arkadan Yine.
Konvoy. Bisikletimiz Ümit Kaptan'dan. Ümit Kaptan'a selamlar, selamlar. Sabahlar. Ümit Kaptan'dan alınmıştır bu bisiklet. Güzeldir, orijinaldir. Rudem arkadaşımız sürüyor. Ben sadece onu çekiyorum. Diğerkiler istemiyor.
Çekiyor.
Bana ne bak. Burada bu arada mahalle maçı da gelecek.
Evet, gelebilir.
Mahalle maçına
Ama şey tek kale.
bu haftada o 20 tane like gelirse mahalle maçını da çekeceğiz.
Hayır, 20 az ya.
20 ya.
Hayır, hayır ya. 100 like. 100 like değil ya, abartma.
20.
25.
25 tamam. 20 haftaya kadar 25 like gelirse piknikte mahalle maçı çekeceğiz.
Piknikte.
Evet.
Piknikte ama bu arkadaşlarımız olmayacak.
Evet, bu arkadaşımız yürü gitsin.
Neden sürekli bana şey yapıyorsun Eymen?
Aa, onlar istemiyor. Ben ne yapabilirim?
Yo, ben istemiyorum.
Tamam, ikinizi çekiyorum işte, çekmeye çalışıyorum.
Beni çekme, yüzümü çekme.
Abi bir geçmeyin ya.
Ne?
Abi diyorum. Geçmesin.
Ha, bu arada adlarınızı söylemeyi unuttuk.
Benim bunun adı Rodem.
Bunun adı Elif. Görmüşsünüz.
Bunun adı Elif, görmeyin. Elif böyle. Elif. Bunun adı da Billahi. Bu bizden çok küçük.
Hayır, benim o ismim o. Bunun da adı Eymen Efe.
Vili vili.
Yapma lan.
Ve ben de yine telefon.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
25 like gelirse mahalle maçı dedik ya.
Evet.
Mahalle maçında eğer 20 like gelirse kesinlikle de yaparız yani. Ama çok az zamanımız var.
Aynen, hemen gidebiliriz.
Perşembe gününe kadar zamanımız var.
Evet, biraz bekleyin.
Yani çarşamba günü bence like'ları atın. Mahalle maçı için salı günü like'ları atın. Perşembe günü de belki çekebiliriz.
Hadi gel dolaşalım. Bizim mahallede böyle klasik. Klasik bizim mahalle. Şurada benim bisiklet şu. Şu benim bisiklet. Öyle işte bak. Loki. Bak böyle. Venti.
Ne aldın?
Böyle işte bizim mahalle, burada bir orman gibi bir şey var. Burada araba geliyor işte. Burada BBM'miz var. Burada Elif'imiz var.
Emine bu videoyu sil.
Bundan sonra hayır.
Ezerim seni.
Ve beni ezmeye çalışıyor.
Ya.
Ve Rudem'e geldik geri. Rudem sen nereye gittin?
2 dakikamda anneme bir şey söyledim geldim.
İyi yaptın.
İyi.
Ve küçük minnoş Eylül'ümüz de var. Küçük minnoş.
Nerede?
Minnoş Eylül. Minnoş. Minnoş Eylül. Minnoş Eylül.
Eylül.
Ve burada bisikletimiz var.
Eylül hadi ver hemen.
Burada pembe bisikletimiz var. Kokoş. Burada da bak. Burada da Elif'imiz var. <laughs> Burada da dişi gözüken Nudem var.
Baba. Gel. Arkadaşlar şu an mahalledeyiz. Bütün
Sen göz
mahalle bizim şu an. Yani bizim dediğimiz de buradaki insanların. Herkes yaşıyor ya. Farklı bir mahalleden de gelen yok şu an.
Gelen olsa. Ha? Bu arada İyi misin?
Ben size dönmüyor dedim ama.
İyi misin? Allah, yaralarımız var arkadaşlar. Bu arada Alparslan Kemik yazın. Ona da like, abone olmayı unutmayın.
Ben bozdum. Aynen. Bir dakika kameracıya bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Kamera dur bir. Ben nasıl dönüyorum acaba?
Beni abartma ya.
Evet. Ya yapma Elif.
Kesersin değil mi?
Evet. Ya Elif ya.
Arkadaşlar sıkıntımız oldu az önce.
Elif kamerayı kırmaya çalışıyor.
<laughs>
Elif inadına çekeceğim seni. İnadını çekeceğim yani. Beni ezmeye çalışıyorsun. Yapma ya. Bak inadına çekiyorum.
Ver biraz ben de seni çekeyim.
Tamam benim bisiklet sürerken çek. Bundan mı?
Tamam.
Bakalım. Merhaba.
Şimdi Eymen geçti.
Ne bakıyorsun? Önün mü?
Evleniyor arkadaşlar.
Belinay.
Ben seni görüyorum ben.
Geliyor Yaşar. Yaşar geliyor. <laughs> Eli sen benim peşimden gel. Yaşar oradaydı bak geliyor arkandan Yaşar. Belinay.
Bir şey diyeceğim. Sen kamera ya.
Bak Belinay yapıyordum sen döndün. Gerçekten Elif.
İstemiyorum yüzümü göstermesini.
Elif yüzünü göstermedim ki. Belinay çekiyordum sen döndün. Belinay kameraya öyle yapma. Eylül gel buraya. Hoppa. Yaşar Efendimiz geliyor. Gel Eylül Yaşar. Yaşar geçti. Buradan da diğer Yaşar'ımız geliyor. Az kalsın ölüyordum. Belinay 2 dakikalığına mola verdi. Keşke tarlamız da olsaydı ya. Tarlada diğer sokakta arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bizim sınıf arkadaşlarımız izliyorsa ya da birileri izliyorsa bu yorumlara kendi isimlerini yazsın. Aa! Şu an çocukla arkadaşlar kamerayı zor taşıyorum. Kucağımda Eylül var. Beyinleyin bisikletini çekiyoruz arkadaşlar.
Domates.
Yaşar! Yaşar! Yaşar geliyor! Arkadaşlar Yaşar, bir tane Yaşar'ımız gidiyor bir yere. Diğer Yaşar'ımız bir yere gidiyor yine. Eli gel buraya.
Ne?
Yaşar.
Yaşar
Gel lan buraya.
Yaşarımız deliyor. Şimdi Yaşar'ımızı diyecek. Ama şimdi Yaşar'ımızı diyecek. Yaşar'ımız diyecek.
Eymen kamera ablam var.
Yakalanmaç oynuyorlar.
Eymen kovalamacı başlamıştı.
Bisikletimi çaldılar.
Kırılmadı merak etme. Ay.
Kamera ne yapıyor?
<laughs> Yanlış çevirdim. Koş koş koş. Eymen.
Yanına gidiyoruz.
Kameracı al. Kameracı al biraz. Dur bisikletini şey yap. Kenara koy. Şimdi Eymen'in yani kameracının.
Çek çek bunu da çek bunu da çek. Driftlerimi çek.
Eylül dur. Bakalım drift atacak.
Uzağa git biraz. Uzağa git biraz.
Oo.
Aha götüm. Götüm gitti.
Şimdi kamerayı Eymen'e veriyorum.
Böyle. Komik bir olay yaşanıyor. Gel oraya. Terlik gitti ulan. Yüzüm çek. Dur Eylül.
Ay cidden. Ay.
Az önce arkadaşlar Eylül terliğini füze gibi döndürdü attı. Baba kıza bak.
Oğlan. Çek çek çek.
Görünmez ki buradan. Eymen'e yine bir şey söyleyeceğim. Eymen yine.
Sen de bu videoyu izlemeyi
Tamam. Abone de olacağım. Bak. Bak.
Burada bir sürü soracağım.
Sana abone değilsin.
Ver biraz ben çekeyim.
Ha? Tamam. Kameracımız Elif oldu. Elif kulağına bir şey söyleyeceğim.
Soracağım.
Tamam mı?
Gel buraya, Adana burası.
Eymen evet. Ah! Dibime girdi.
Soracağım.
Evet arkadaşlar, kardeşimi de şimdi yapacağım.
Kameracı. Ben. Kameracı yanlış şey çekiyorsun.
Burayı çek. Araba geliyor. Oy. Elif bisiklet sürerken çekme.
Elif yanlış şey
Elif bisiklet sürerken çekme.
Buraya çeksene.
Elif yanlış yer.
Senin kameracı.
Bisiklet sürüyor.
Elif bisiklet sürmeyeceksin, biz de sürmedik. Burayı çek.
Ay çek çek çek.
Oradan, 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 oradan.
Gelirsen çek gel. Selamun aleyküm ben de kokuşa.
Ay ya. Eymen. Allah'ım yarabbim. Dibime girseydin bari.
Sakin.
Ay ana.